Efendim, şimdi Atatürk'ün akaretlerden sonra kalmış olduğu ikinci önemli bir eve, binaya giriş yapıyorum. Şimdi bu binanın, bu evin tarihimizde mekan olarak varlığı önemli. Şimdi öncelikle bu bina ne zaman yapıldı, tapuda ne görünüyor bir onu ifade edeyim. Efendim burası aslında bir büyük parsel fakat sonra ikiye ayrılacak. Yan tarafta, sağ tarafta mı sol tarafta mı o tam ifade edilmiyor. Burada bir oto tamirhanesi var bina yapılırken. Şimdi bu bina aslında bin dokuz yüz on yılında yapıldı. Madam Kasapyan ondan kiralanacak ev. Şimdi anlatacağım içeride. Hem masanın başında oturacağız. Güzel onu söyleyeceğim. Ali Fuat ayın yirmisinde görevden İstanbul'a döndü. Cebesoy. Kuzguncuk'ta yalıları var onların. Hatta gidiyor işte evde bırakıyor bırakıyor üstünü başını. Babası diyor ki ya bir dinlen. O hiç dinlenmeden etmeden buraya geldi. Ha, neyi biliyoruz o halde? Bir kere yirmi Aralık'ta ailenin burada olduğunu biliyoruz. Peki efendim. Ne zaman taşınıldı? on Aralık, yirmi Aralık, bu on günün aralığında bir yerde. Net bildiğimiz bir kere ayın yirmisi burada. Şimdi bu evin içi nasıl kullanılıyor? Şimdi gördüğünüz üzere burası giriş. Peki şimdi kim yaşıyor bu evde? Tabii ki Mustafa Kemal Paşa ile birlikte doğal çok anlaşılabilir yaverleri burada. Burada üç çalışan kadın var. Abdurrahim Tunçakan çocuk var ya, o da burada. Şimdi çok konuşulmuyor ama Makbule'nin evlenmiş olduğu Mustafa Mecdi, o da burada. Onun aslında orijinal adı Lütfü'dür. Sonra o Lütfü adını değiştirecek, hatırlarsanız akaretlerde anlatmıştım onu. Niye değiştirdi, ne oldu, ne bitti diye. Onun için de Makbule'ye altın çizerek söylüyorum. Kadın iki kere evlendi diye yazılır durur. Hayır değil efendim. Tek evlilik yaptı aynı kişiyle. Cumhuriyete de boysan olacak. Şimdi buradan devam edelim. Heh. Şimdi şu kapıyı açtık. Şuradan giriyoruz. Burası anlatılana göre yaverlerin odası. Şunu da bırakayım efendim şimdi. Şimdi yaverler burada kalıyor. Bazen Mustafa Kemal'in kendisi de gelip bu yaverlerin yanında oturacak. Sonra yine şimdi gördüğünüz üzere küçük. Heh, şimdi karşıdaki bir odaya gireceğiz. Karşıdaki gireceğimiz odada yine yaverlerin, bazı özel misafirlerin konuk edildiği yer.
O da tabii şimdi o dönemdeki işte döşemeler yok. Gördüğünüz üzere işte tablolar var. Şimdilik şöyle boş. Bir dönemler tabii buraların eşyaları var idi. Çok anlaşılabilir ki işte daha sonra çünkü satılacak burası, Tahsin Bey alacak eski valilerden. Öyle bir değişiklik olacak. İşte artık onları anlatmama gerek yok. Yani müzeye falan burası nasıl dönüştü, ne oldu, ne bitti. Akaretleri gördük. İyi ki burası böyle muhafaza edilmiş. O zaman işte o kararlar alınmış. Güzel müzeye çevriliyor. Bina bakın bu haliyle muhafaza ediliyor. Şimdi buradan yavaş yavaş çıkalım. Şimdi burada ne yaşan, neler yaşandı, ne oldu, ne bitti. Şimdi onları konuşacağız. O zaman şöyle geçelim oraya. Masa başına bir geçelim. Bazı olayları orada ben anlatayım. Bir, bir yaşamış olalım. Çünkü o kadar çok şey yaşandı ki yani bu binada doğal olarak şimdi biz de artık yaşamaya çalışalım efendi. Bu Şişli'deki evdeyiz. Akaretlerden sonra buraya taşınılacak. Buraya taşınılma sebebi nedir? Kendi hatıratında Atatürk'ün anlatımlarında buna rastlamıyoruz. Makbule Hanım'ın vermiş olduğu iki röportajda da, onlarda da çok anla- söylenmemiş. Ama anlayabildiğimiz kadarıyla tabii şimdi bu ev oraya göre daha merkezi bir yer ama merkezi olmasının ötesinde bence Mustafa Kemal Paşa'nın burada bir stratejik karar verdi. Niye biliyor musunuz? Şimdi bunun karşısında diye ifade ediliyor bir büyük burada köşk var. İtalyan işgal kuvvetleri kumandanlığı kendisine karargah olarak orayı seçmiş. Sanıyorum burayı seçme sebebi de anlayabildiğim kadarıyla orasını bir gözlemek. Ne oluyor, ne bitiyor, girenin çıkanın kim olduğunu bilmem neyin farkına varmak diye düşünüyor, değerlendiriyorum. Onun yanı sıra yine bu bölgede ve aşağı Beşiktaş tarafında da yine Osmanlı işte Genelkurmayı kumandanlığa ait efendim bölümler var. Belki onlara yakınlık. Dikkat buyurunuz efendim, belki diye kullandım. Çok net değiliz. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz geldi. Minber gazetesi sözünü etmiştik ya bir önceki bölümde. bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde Ali Fethi o gazeteyi çıkarmaya başladı. Minber Türkçesi kürsü demektir. Mustafa Kemal Bey, Ali Fethi'nin anlatımına göre Mustafa Kemal Paşa oraya da para verecek. Yani çıkaracaklar, elli bir sayı sürdürebilecekler onu. Burada ilk Röportaj verdiği Türk gazeteci Refi Cevat Ulunay'dır. Hani Ward Price'la falan konuşmuştu ya Pera Palas'ta, onlar yabancı gazeteciler. Demek ki ilk Türk gazeteci Refi Cevat Ulunay. Hatta sonra söyler Refi Cevat Ulunay gazeteye geri döndüğünde ne konuştun, bu adam kim? Der ki bu adam deli ya, deli de değil, zır deli. Çünkü öyle şeyler anlatıyor ki yapacaklarını, tabii daha sonra Refi Cevat Ulunay uzun yıllar sonra, biraz sonra söz edeceğim. Niye öyle diyordun diye demiş ki yahu şu yapılanlara bak, yani o tarihte bu yapılanların olacağını dinlediğinde adama deli demezsin de ne dersin diyor. Bütün o devrimler falan hepsi onların yapılacak ki o açıdan önemli. Peki şimdi buraya İstanbul'a döndükten sonra Mustafa Kemal Paşa hem o röportajlarda sonra siyasi yaşamla ilgili olarak düşüncelerini de söyledi. Orada işte yeniden hükümet kurulacak, yeni başbakan tayin edilecek, Tevfik Paşa bütün onlara müdahale ediyor. Hatta işte mecliste milletvekilleri nezdinde bir takım lobi faaliyetleri falan yapıldı. Onların hepsi burada oldu. Ayrıca bu evde kimler konuk oldu? Ali Fuat geldi, Rauf Orbay geldi, Kazım Karabekir geldi, İsmet İnönü geldi. Efendim buraya o dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ali Bey geldi. Bu ev aynı zamanda, hani bugünkü deyimi büro diyeyim ama o günkü deyimi bir karargah ifadesini kullanayım. Bütün o görüşmeler, Anadolu'ya gidişle ilgili bütün o çalışmalar, arkadaşlarıyla paylaştığı her şey de burada, bu evde oldu. Pera Palas'ta hani Mustafa Kemal Paşa'yı davet etmişlerdi ya, bizim masamıza gelin, o da demişti ki siz burada misafirsiniz, bizim geleneklerimize göre konuk ev sahibinin masasına gelir. He. O konuşmayı yaptıktan sonra onun akşamı Akaretler'deki eve geliyor. Annesi Zübeyde Hanım'a oradaki o yabancı subaylarla arasında geçen konuşmayı anlatıyor. Peki bunu kim anımsıyor? O evde bulunan Abdurrahim Tuncok, işte o çocuk. Akaretler'de yetmiş altı numaradaki evde olduğu dönemde Vahidettin'le bir yurt dışı seyahati var ya, o yurt dışı seyahatine de o evden gitti. Vahidettin'le yurt dışı, onun bir Almanya seyahatleri var. Vahidettin o dönem Veliaht, Sultan Reşat biliyorsunuz padişah. Veliaht olarak onunla birlikte gidişi. Yalnızca röportajların yapıldığı ev değil demek ki. Başka görevler de var. Şimdi o evle ilgili başka önemli bir olay anlatacağım. Falkenhayn altınları. Bu çok konuşulan bir konudur.
Efendim, öykü şu. Şimdi Mustafa Kemal Paşa iki kere Yıldırım Orduları, yani yedinci Ordu var ya aşağıda Suriye cephesi, Güney cephesine oraya iki kere tayin olacak Mustafa Kemal Paşa. Şimdi birinci tayinini söylüyorum. Şimdi Mustafa Kemal Paşa birinci tayininde Falkenhayn'ın orada geçinemediler. Çünkü onun aldığı kararlar baktı ki çok hatalı kararlar, öneriler yaptı, etti. Yazı, resmi yazıyı yazdı. İşte ben buradan ayrılıyorum diye. Ayrıldı. Nereye gelecek? Halep'e gelecek. Hani annesiyle, Zübeyde Hanım'la şey Abdurrahim geldi ya oraya, hatırlıyorsunuz, anlattım hani gözleri kör oldu, annesiyle geldi konuştu, fotoğraf çekildi. Yani Fansaların eviydi işte orası da. Gelecek, ondan sonra İstanbul'a gelecek fakat kendisi Falih Rıfkı Atay'la konuştuğunda, işte Asım Uslu'la konuştuğunda, gazetecilerle konuştuğu zaman şöyle söyler. Der ki evet hani görevi bıraktım, İstanbul'a geleceğim ama bir fark ettim ki tren bileti alacak param bile cebimde yok. Ha, şimdi bununla Falkenhayn'ın altınlarını bağlayacağım da onun için söyledim. Şimdi efendim Akaretler'deki evde Salih Bozok, Cevat Abbas, yaverler. Kapı çalındı. Bir Türk kurmay subay, Falkenhayn'ın subaylarından birisi. Ellerinde Mustafa Kemal'in kendisi anlatıyor. Diyor ki güzel böyle küçük gösterişli kutular var. Demiş ki Mustafa Kemal Paşa, nedir bu? Tercümeleri yapan Osmanlı subayı konuşuyor, Alman anlatıyor. Mustafa Kemal'in Almancası yok. Efendim diyor Falkenhayn komutan, yedinci Ordu komutanı. Efendim size diyor bu altınları gönderdi. Mustafa Kemal Paşa da bakıyor, bana ne anlamı var bu altınların diyor. Tartışma başlıyor. Onun üzerine bakın kendisi anlatıyor şimdi. Ben çok önemsediğim düşüncelerimin dikkate alınmadığını görünce susamadım. Her türlü sonucu göze alarak isyancı bir davranışla istifa ettim. Onu anlatıyor. Sonra diyor ben oradan ayrılırken yerime diyor vekaleten Ali Rıza Paşa'yı koydum. Kolordu komutanı. Bana diyor vekaleten o. Beni bu hareketten vazgeçirmek için Falkenhayn, öteki komutanlar çok uğraştılar, ettiler. İşte İstanbul'la yazışıldı, edildi falan olmuyor. Sonra diyor İstanbul beni Diyarbakır'daki ikinci orduya komutan olarak tayin etti. Yani bizim Güneydoğu Anadolu'da. Daha sonra orada olmasında çok büyük yararlarını göreceğiz. Bunun üzerine diyor ben işte bir ay kadar izin aldım. Şimdi Halep'teki işte yerine de bıraktı ya, göreve de bıraktı. Giriştiği bir takım işler var. Onlar yarım yamalak. Sonuç da burada. Geldi buraya. İzinli geldi ya. Heh. İşte Falkenhayn altınları gönderiyor. Onun için Mustafa Kemal Paşa bakıyor.
Bunların diyor benimle ne ilgisi var, bu nedir diyor. Alman subay cevap veriyor. İstanbul'dan diyor ayrılıyorsunuz, gidecek ya yine. Mareşal Falkenhayn tarafından size diyor bir miktar altın gönderilmiştir. Şimdi tercümanlık yapan Türk subayına dönüyor Mustafa Kemal Paşa, diyor ki benim böyle bir şeye gereksinim yok, benim böyle bir talebim de yok, ben böyle bir talepte de bulunmadım. Efendim Alman subay çok üsteliyor, Falkenhayn ona emir vermiş, o ne yapsın? Diyor ki Mustafa Kemal Paşa peki o zaman diyor ben bunu kabul edemem. Bunları diyor levazım dairesine götürün, yani Genelkurmay'ın, Osmanlı Genelkurmay'ının kayıtlarına geçsin böyle bir para kaydedildiği. Sonra bu da bir tutanak yazıyor. Ediyor Mustafa Kemal Paşa'nın hep böyle huyu var. Erzurum'da da yaptı, Sivas'ta da yaptı bunları. Çünkü daha sonra buna çok kötü şeyler söylenir diye. Türk subayı bunu tercüme etti. Alman subayı bunu almak istemedi. Mustafa Kemal çok ısrar edince mecburen bu alındı. Şimdi bu çok önemli bir mesele. Şimdi bu belge meselesi. Şimdi yedinci Ordu Komutanlığı'ndan kendi kendisine işte istifa etmişti o, ama bunu diyor ki kendimi affettiğim zaman. Türkçesine efendim ben buna istifa ettim. Yanında da bu yaverler de var. Ama şimdi altınlar bir türlü de oraya götürülmüyor. Bunlar biraz problem yaratıyor. Fakat sonuçta Mustafa Kemal Paşa bakıyor ki olacak gibi değil. Sonra bu iki yaverini çağırdı. İşte Salih Bozok'la Cevat Abbas'ı. Cevat Abbas Gürer olacak biliyorsun soyadı. Dedi ki bunlar teslim edilsin. Gidin dedi Falkenhayn'dan benim ona vermiş olduğum imzalı bu senedi, belgeyi alın, benim imzam adamda kalmasın. Şimdi gittiler. Şimdi Ali Rıza Paşa'yı vekaleten bırakmıştı ya sevgili arkadaşlar. Falkenhayn böyle bir senetin olup olmadığını hatırlayamadığını söyledi. Geldi yaverler dedi ki Ali Rıza Paşa'nın senetinin varlığını da kabul etmiyor dedi. Yaverlere şimdi anlatıyor. Kendi dilinden dinleyelim. Yaverlerime yeniden emir verdim. Şimdi size çok ciddi bir emir veriyorum. İkiniz tekrar Falkenhayn'ın odasına gideceksiniz. Diyeceksiniz ki verdiği altınlar olduğu gibi levazımda muhafaza edilmektedir. Buna karşılık size senet verilmiştir. Senet olmadığını iddia etmek altınların varlığını yok edemez. Belgeyi kaybetmiş olabilirsiniz. O halde verdiğiniz altınları size iade edeceğiz. Aldığınıza dair bir makbuz vereceksiniz. Beni buraya gönderen komutanın altın karşılığında ülke çıkarları konusunu hoşgörüyle karşılayacak bir insan olmadığını çoktan anlamış olmalıydınız dersiniz. Olumlu bir sonuç almadan karşıma gelmeyin diye emir verdim. Şimdi emir verdiği yaverler yeniden gittiler. Ve çaresizler.
Sonuçta komutanları emir vermiş. Falkenhayn hala ayak diretiyor. Ben de böyle bir senet yok. Hatırlamıyorum, onu etmiyorum. Onlar da çok ısrar edince artık Falkenhayn de çaresiz kalıyor, anlayabildiğimiz kadarıyla bakıyor ki olacak gibi değil. Gerçekten böyle bir senet verilmiş. Dolayısıyla ne oluyor? Bu alıyor. Çünkü Mustafa Kemal Paşa diyor ki benim üstünde imzam olan hiçbir doküman karşıdaki herhangi bir yabancı subayın elinde kalamaz. İşte bak Falkenhayn o zaman bu altınları vermiş. İstese bunları alır mıydı? Alırdı. Hiç parasızlık çekmezdi. Ailenin zaten durumu da sıkıntılı. İşte ne diyor? Parasızlıktan diyor bir de baktım ki bilet alamayacağım. Sonra orada atları vardı onun, Cemal Paşa'ya bıraktı. Atlar satıldı. Hatta sonra eksikmiş para, daha pahalıya satılmış eksik paralar geri döndü, etti, geldi. Şimdi efendim ben bu binalara baktığımda burası gibi çeşitli apartmanlar o dönemlerde Osmanlı'da yapılmış. Boğaz'daki yalılar. En sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Kapılarını açıp içine girmek. O dönemdeki insanlar burada ne yaşamış, ne olmuş, ne bitmiş onları görmek, onları öğrenmek. Haluk Şehsuvaroğlu. Kitabımızın adı Tarihi Odalar. Haluk Şehsuvaroğlu kim? Deniz Müzesi'nin müdürlüğünü yapmış, Topkapı Saray Müze'nin müdürlüğünü falan yapmış. Bir deniz subayı, aynı zamanda hukukçu. Başka bir özelliği daha var. Nazım Hikmet'in yargılanmasında Fahri Çoker'le birlikte teğmen rütbesindeler. Anadolu'ya gitmeden evvel Mustafa Kemal Paşa'nın son gecesini geçirdiği oda. Bakınız döşeme düzenlemeyi görüyoruz ya. Makbule Hanım Haluk Bey'e anlatmış. Haluk Bey de bu odayı çizmiş. Odanın içinde o dönemdeki işte koltuklar ne, perde ne, işte Zübeyde Hanım'ın yatağı, bakın duvarın dibinde duruyor. Hasta yatağı. Mustafa Kemal son gece ayrılırken şurada yer sofrası kurdurdu, şurada oturdu. Anasıyla sabaha kadar sohbet ettiler burada. Peki yemek olarak acaba bu ne yedi? Şimdi merak etmez misin? Vallahi ben bunları ben çok <laughs> merak ederim. Şimdi anlatıyor, diyor ki Makbule Hanım, dün gibi diyor her şey gözümün önünde. Ortaya gümüş bir tepsi, işte yer sofrası koyuyorlar. Gümüş tepsi de burada patatesli rosto, püreli, patates püreli, ıspanaklı yumurtadan ibaret bir yemek. Yemek dediğinde bu. Zaten şeyin Atatürk'ün bu yemek Çankaya sofrası falan çok abartılır edilir. Dört çeşit yemek konur oralarda da. Öyle çok fazla bugünkü gibi öyle kuş sütünün eksik olmadığı yemekler değil. Uzun sözün kısası.
Hatta işte anlatır Makbule Hanım, der ki yemeğe oturdu ama çok isteksizdi falan. Ha, bu anlattığım, şunu göstermek için yaptım. Bu anlattığım ne zaman cereyan edecek? on beş Mayıs'ın gecesi. Şimdi gündüzünü de anlatacağım. Vahdettin'le görüşme kısmını da anlatacağım. Neyse, uzun sözün kısası, demek ki biz bu odanın orijinal halini biliyoruz işte şurada görüldüğü gibi. Keşke hani renkli çizilebilseymiş, etseymiş, ne oldu ne bitti. Şimdi onları anlatacağım ben size. Vahdettin'le çünkü bir gün önce, aynı gün özür diliyorum, bir konuşması var. Annesine gelip anlattı zaten. Ne konuşuldu, ne oldu aralarında, ne geçti. Sabahına da şu evden yolcu olacak. O müthiş bir sinematografik bir meseledir. Efendim onu ifade edeceğim. Şu evin gerek tarihçesi konusunda, gerek hani girişte ifade ettim, sizlerle paylaştım ya. Ailenin buraya taşınması, hangi tarihte taşındığı konusunda çok şey anlatılıyor. Ta bin dokuz yüz on yedi yılının Eylül'ünde bile buraya Atatürk'ü getirenler var. Olur mu öyle bir şey yani? Bir, ne olur bir parça dikkatli olalım. Şimdi bu konuda Sadi Borak iyi ki yapmış, peşine düşmüş. Tapu dairesine gitmiş, etmiş, aramış, etmiş bu evi. Aynı Sadi Borak Akaretler'deki evin de peşine düştü ama maalesef kendisi anlatıyor işte burada. Buradaki gibi köklü bilgiye ulaşamadı oradaki ev için. Fakat burası tapu sicilde falan her şeyde var. Müze binasının, yani şu evin bulunduğu yer bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Mustafa Kemal daha burada öğrenciyken sevgili arkadaşlar, Harp Okulu'nda burada öğrenciyken burası boş arsa, bu ev bin sekiz yüz doksan dokuzda burada yok. Yani o İstanbul'da ama şimdi burası boş arsa. Kayıtlarda görünmüyor. Fakat daha sonra arsanın bir tarafı Mihranoğlu Vartan arsası, diğer iki tarafı vakıf malı arsa ve dört tarafı yol olarak görünüyor. otuz metreye on beş metre böyle bir şey. Daha doğrusu şöyle yaklaşık olarak yetmiş beş doksandır bir zira. Onlar otuz on beş zira diye yapar. Ben onu metre olarak vereyim. O önemli değil. Ha, arsanın ilk sahibi Gazuros oğlu Kuyumcu Artin Ağa. Bu arsa bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Ermeni Katolik milletinden Kifork oğlu Ankaralı Kasapyan Osep Efendi tarafından on bin kuruşa satın alınıyor. Ha, işte daha sonra Madam Kasapyan'dan kiralandığı ifadesinin kullanılma sebebi bu. Çünkü vefat edecek, varis olarak hanımefendi kalacak. İşte dolayısıyla Kasap Osep Efendi'nin tapusu onun üzerine geçecek. Tarih ne biliyor musunuz? on yedi Mart bin dokuz yüz on. Demek ki Atatürk'ün Şişli'de bu ailenin oturduğu evin yapım tarihi bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz sekiz, dokuz falan değil, bin dokuz yüz on. Çok net, bak burada çok net söylüyor. Binanın yanındaki boş arsa da yine bir tapu dairesi, demin söyledim ya girişte, oto tamirhanesi olarak görülüyor. Evvelce bahçehane, halen bir babhane ve kagir otomobil tamirhanesi.
Tamirhane peki kaç yılında yapılmış? bin dokuz yüz on yedi yılı Kasım ayında. Evden yedi yıl sonra. Onun için tamirhane kısmı çok net ifade edilebiliyor. Sonra ev işte sahip değiştiriliyor, o oluyor. Madam Annik Kasapyan Nisan bin dokuz yüz on sekiz o da vefat edecek. Mustafa Kemal Paşa demek ki Şişli'deki eve taşındığında hep söylenen Madam Annik Kasapyan olarak tapuda görülmekte. Bunu bir hani madem böyle bir belgesel yapıyoruz, daha sonraki üzerine kitaplar, makaleler yazacak olanlara da hiç olmazsa kaynak olarak belirtmiş olalım. Onun üzerine yürüsün gitsinler. Hani bu artık evin kim sahip değiştirdiği, ne oldu ne bitti, o kısımları şu anda bizi ilgilendirmiyor. Umarım onun üzerinde de başka bir zaman yaparız. Peki şimdi bizi ilgilendiren kısmı ne? Bizi ilgilendiren kısmı zaten bundan sonra başlıyor. Şimdi efendim Mustafa Kemal Paşa burada demin söyledim ya, ilk vermiş olduğu röportaj Refi Cevat Ulunay'la burada konuşma röportaj çok uzun uzun bir röportajdır. Ama ben size özetleyeyim. Çünkü artık işgal İstanbul'u, buradaki işgal İstanbul'undan duymuş olduğu, nasıl diyeyim artık size, baskıları, bıkkınlıkları, buradaki büyük üzüntüyü, bütün bunları ifade ettikten sonra bunlar buralardan bir çıkış yolu olduğunu söylüyor. Bunu anlatıyor. Buradan nasıl çıkılacak, ne olacak, ne bitecek? İşte Refi Cevat ona bir türlü inanamıyor zaten. Bir türlü inanamıyor. Yani bunlar, bu adam bunları anlatıyor ama buralar, bunlar nasıl olacak? İşte ondan sonraki süreci biliyoruz. Olacak, bitecek. Şimdi buradan nasıl ayrıldı, ayrılırken neler yaşandı? Onların hepsinin ince ince ayrıntısını size anlatacağım efendim. Ve Mustafa Kemal Paşa bu evdeyken sevgili arkadaşlar işte görüşmeler yapılıyor. Şimdi görüşmeler, kendisinin yukarıdaki şimdi odasına da bakacağız. Ali Fuat geldiğinde bize ne anlattı? Şimdi onu da orada göreceğiz. Sevgili arkadaşlar, Ali Fuat'ın kendi dilinden bütün onların hepsini de dinleyeceğiz. Şimdi burada bütün bu görüşmelerde, arkadaşlarıyla yaptığı bütün bu çalışmalar, bütün bu görüşmelerde sevgili arkadaşlar hepsi artık Anadolu'ya geçiş çıkış hazırlıkları yapılmakta. Hatta bunların ayrıntısını yukarıda kendisinin çalışma odasında anlatalım mı? Bence orada anlatalım. Evet, biz yavaş yavaş oraya çıkalım şimdi.